Merhabalar arkadaşlar. Bugün ilk videomda sizlerle beraberim. Bu video ne videosu olacak derseniz eğer bu video bir alışveriş videosu olacak. Umarım beğenirsiniz. Eğer beğenirseniz yorumlarınızı bırakmayı ve abone olmayı unutmayın. Uzatmadan hemen başlamak istiyorum. İlk ürünüm Gratis'ten aldım. Bu Nivea'nın Dry Comfort Anti-Transpirant Koltuk Altı. Bu çok güzel. Kokusu harika. Fresh bir koku. Baymıyor. Ama tek kötü yanı var. Pudralı. Ama dikkatli sıktığınız zaman bir sorun olmuyor. Güzel bir ürün. Bir diğer ürünüm yine Gratis'ten. Bu Berry markasının kuru şampuanı. Bu kuru şampuanı çok büyük ümitlerle almıştım aslında. Daha önce Got2Be'ninkini kullanıyordum. Bunu da denemek istedim. Fiyatı uygun olduğu için. Fakat bunu renkli olduğunu bilmiyordum. Sıktığınız zaman saçınıza kestane renkli olduğu için doğal olarak kahverengi bir boya sıkıyor gibi oluyor. O yüzden kullanmayacağım. Büyük ihtimalle çöpe gidecek. Bir diğer ürünüm yine Gratis'ten aldım. Şu Leonessa markalı takma kirpikler. Normalde çok fazla takma kirpik kullanan bir insan değilim. Ama bu hafta içinde mezuniyetim var. Mezuniyetimde kullanmak için aldım bunları. Umarım iyidir, güzeldir. Bakalım deneyeceğiz, göreceğiz. Bir diğer ürünüm ise yine Gratis'ten aldım. Bu Golden Rose'un stick fondöteni. Bu stick fondöteni bana daha önce çok övdüler. Arkadaşlarım çok beğenerek kullandıklarını söylediler. Ben de bir alıp denemek istedim. Bakalım denedikten sonra size yorumlarını yaparım. İsterseniz swatchlarını da yapabilirim. Diğer ürünüm ise şöyle Watsons'tan aldım. Leonessa markasının fondöten süngeri. İyidir. Süngerlerde çok bir şey fark edeceğini düşünmüyorum. Öyle bu rast geldiği için bunu aldım. Diğer ve son ürünüm arkadaşlar şu şöyle eklem yüzüklerim. Eklem yüzüklerini çok seviyorum kullanmayı. Günlük olsun, gece olsun. Her zaman kullanabilirim. O yüzden bunları da beğendim, aldım. Gayet hoşlar, güzeller. Benim videom bugünlük bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Hepinize teşekkür ederim.